İnsan öyle bir mahluktur ki ona verilen en kıymetli şeyleri hemen unutur. Sahip olduklarını ve ona bunu vereni unutur. Bu unutkanlığının farkına varmadan başkalarındakini de istemeye başlar. Benim olsun, benim olsun diye. İşte mutsuzluk budur.
Unutmamak için ne yapmak gerekir?
Hatırlamak. Sahip olduğun şeyler için teşekkür etmek en büyük hatırlamadır. Teşekkür etmenin de tek bir yolu vardır. Sevgini ve saygını muhafaza etmek için çalışmak.
Peki mutluluğu kim belirliyor? Tanrı mı, insan mı?
Hmm. Yaradan kullarını onu hatırlasınlar, onu ansınlar ve ona teşekkür etsinler diye yaratmış. Eğer bunları yaparsan mutluluğun resmini sen çizersin. O resimde bir ağaç vardır. Ağacın meyveleri vardır. Aksi takdirde resmin içinde ot, çalı ve diken vardır. Gördükçe sana batar, seni rahatsız eder. İşte o zaman mutluluğunu nasıl sen belirliyorsan, mutsuzluğunu da sen belirlersin.
Ama Tanrı verdiği meyveleri bazen geri alıyor. İşte sizin oğlunuz. İşte benim kardeşim.
Kardeşin mi var?